Oyun Safı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş gerçek hayatta Resident Evil oynuyoruz. Umbrella şirketindeyiz ve şu an aracımızı alıp gideceğiz. Buradan uzaklaşacağız fakat çok felaket bir şekilde her yer zombi dolu. Elektrik yok kesinlikle, araçlar durmuş durumda. Fakat biz bu aracımızla ilerleyeceğiz. Şu an elimizde bildiğim kadarıyla hiç silah yok. Tüm silah ekipmanı yok, ekipmanı yok arkadaşlar. Kendimize e, geçinebileceğimiz bir ek, e, arkadaşlar bulacağız. Büyük ihtimalle ellerinde silah vardır düşünüyorum. Şu an biz sadece aracımızla kaçabildik. Virüs her tarafa bulaştıktan sonra sadece bu araçla kaldık diyebilirim. Gerçekten durum çok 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 felaket. Her yer zombi dolu. Yani kesinlikle insan bulabilme olasılığımız yok. Sadece şu gördüğünüz gibi haritada mavi noktalar var. O mavi noktalara gideceğim. İnşallah ellerinde silah vardır. Kendime arkadaş olarak e, ekleyeceğim onları ve daha güzel bir araç bulmayı düşünüyorum. Üzerinde özellikle silahlı olan bir araçlardan bulabilirsem. Evet, şuradaydı zaten. Saldıran ekiplerden değildir diye düşünüyorum. İnşallah öyle bir ihtimal yoktur. Şunlara hemen gideyim de bari e, arkadaş davet edeyim. Evet, güzel. Bu kabul etti. Herkes kabul etmiyor arkadaşlar. Oh! Yanlışlıkla <laughs> vurdum ama sıkıntı yok. Bu e, motorlar gerçekten çalışıyor galiba. Ha. Atla atla bir kişi bırakmak zorunda kalacağız. Ee, seni bırakacağım şurada çünkü silahsızsın. Yes. Nerede? Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Arkasından yanaşayım. Gel gel gel. Evet, güzel. Gel buraya sen. Bana lütfen silahını verir misin? Kendimi korumak zorundayım çünkü. Evet, güzel, bir tane silah aldık en azından. Evet, güzel. Herkesi şey yapmalıyız. Harikasın. Tek seferde götürdü lan. Ah! İnsan vurdum. Neyse, sen şunu al. Hemen şu elimdeki... Ee, ben sana gel gel buraya gel. Hey!
What the fuck? Stop.
Bana karşı çıktı yani, ben ona halbuki elindeki gol sopasını verecektim fakat şey yapmadı. Evet, onu al sen, ben de şu hemen üzerlerinde bir şey var mı onlara bakayım. Yalnız birileri yaklaşıyor buraya, kendimizi korumak zorundayız. Çok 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 yani eğitimliler. Umbrella şirketine karşı çıktığımız için bu sokaktayız aslında. Hala yani asker ekipler konumlanmış ve silahlarını korumaya çalışıyor elindeki ve bize saldırıyor. Büyük ihtimalle beni o yüzden yani karşı çıktığım için gönderdiği askerler var ve benim üzerime geliyor. Evet, tek kafada zaten gidiyor bunlar da. O yüzden öyle bir kolaylığımız var. Şuraya doğru yaklaşalım. Bana doğru yaklaşıyor galiba. Kesinlikle evet.
Çok yakınlar abi. Geliyor. Bu mu ya? Kesinlikle o. O iyi, silah da gelmiyor galiba. Güzel. Çok güzel. Çok silahlı gelebiliyorlar. Felaket bir şekilde. Bu kim? Oo, çok felaket oldum ha. Çalışmıyor mu bu? Aa, güzel çalışıyor. Galiba bununla geldi kendisi. Ah! Kimdi o? Nerede o? Öldürmüş. Ha, bunu ben öldürdüm işte. Gel abi atlayın. O çünkü tek kişilik olduğu için. Gerçi iki kişilik de olabilirdi ama. Bak şu an ilerliyoruz abi. Sana bir silah bulmamız lazım. Hatta güzel bir araba bulabilirsek çok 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 daha güzel olur. Şuraya doğru gidelim bakalım. Abi hiçbir şey yok. Bakalım ya. Şöyle dolaşalım kendimize, en azından dediğim gibi silah ve arkadaş toplayacağım. Çok kalabalık bir şekilde saldıracağım arkadaşlar. Aha. Evet, bir tane hemen belirdi ve çok yakında. Güzel. Şuradan sağa döndükten sonraki... Aha, burada birileri var. Acaba bize saldırırlar mı? Hey! Bazı kişiler arkadaş kabul etmiyor. Hey! Ver elindeki silahı. Aa, güzel. Aynı silahtan olduğu için alamıyorum. Ee, güzel, gel gel. Gel gel gel. Güzel, bunda da silah var, gel. Elinde ne var? Evet, mikro. Silahsız kaldı hala, eli öyle kaldı. Elindeki silahı aldım oğlum, anlamadın galiba ama e, bu şekilde ilerleyebilir miyiz? Bence ilerleyemeyiz ama en azından silah buldum. Mutlaka e, takip ederler mi bilmiyorum. Aralarında kapışırlar mı? Ama bir kişi olarak gitmek zorundayım. Çünkü şu an görünürde araba yok. Şöyle bir tik atsaydık daha güzel olur. Felaket bir şekilde e, saldıracağımız nokta gerçekten çok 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 muazzam bir şekilde silahlılar ve yani keskin nişancı gibiler ya. Bir kerelik atış şansımız var yani. Sniper'ımız elimizde yok. Sniper olsa daha da güzel olur ama şu an az sonra alana gireceğiz. Çok yavaş sakin davranmak zorundayım. Zaten o alana girebilmek için e, sürekli yer değiştiriyorlar bu ekipler. O yüzden e, gördüğünüz gibi sağ tarafta bir zamanlama var. İşte bu. Girdik galiba. Eyvah eyvah. Birisi daha şu an yaklaşıyor bana doğru. Kırmızı gördüğünüz gibi haritada. Yaklaşmadan hemen şunu alalım. İnşallah yakın bir yerdedir. Giderken de vurulmayız yani. Abi hadi. Aha.
Çok yakın mı acaba? Şuradan bir bakalım. Evet, burada konumlanmışlar arkadaşlar. Sende ne var? Silah var mı? Atla. Lan oğlum gidiyoruz hadi. Ulan Kamil işte böyle olunca da sevmiyorum. Heh. Gel. Aa, tamam güzel, hadi gel abi. İnşallah güzel bir şekilde kullanıyorsundur silahını. Oh. Aha güzel aldım abi. Bir tanesini aldım. Arkasına bakıyor da aldım. Eyvah eyvah. Bak gördün mü? Hemen sesleri çıkmaya başladı. Abi gösterin kafanızı. Anında var ya mermiyi yiyebilirim ben. Şu an korkuyorum o yüzden. Aa bak gördüm ayağını. Gördüm ayağını, çıkar. Aynı yerden bir daha çıkar. Abi hadi. Çok yani açık noktadayız ya. Karşı tarafa geçsem. Eyvah eyvah. Yavaş yavaş. Ah ah orada. Çabuk çabuk kafanı çıkar abi. Gördüm seni. Tek kişiysen seni alırım. İşte bu. Abi diğerini de alın. Hadi başka birisi daha vardır. Büyük ihtimalle şu konteynerin arkasında olabilir. Bunlar aslında buradan kaçırılmak için bekleniyor. Yani araçları bozuldu ve şu gördüğünüz karşıdaki konteyneri almaya çalışıyorlar. Eyvah. Aracın üstüne çıkacağım. Aracın üstüne çıkıp vurmaya çalışacağım. Buralarda olabilir mi acaba? Çok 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 açık hedefim yani. Abi güzel. Gel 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 gel. Çabuk çabuk çabuk. Ama şunun arkasına da bir bakmak istiyorum. Çünkü olabilir. İşte bu abi, aldık. Çok felaket silahları aldık. Oho güzel güzel güzel. Lan! Abi gördüm işte, bundan bahsediyordum. Oh! Hayır hayır hayır. Çabuk çabuk. Abi o neydi öyle ya? Oh! Ne oluyor? Oo! Abi arkamdaymış. Şerefsize bak. Aldın mı onu? Harikasın. Abi. Ya, abi senin sorunun ne ya? Çok geç davrandın bak. Onlar da geliyor zaten. Şuradakilerin hemen silahlarını toplayalım. Hadi geç. İçeridekini de topla. Gel gel. Onlar gelmeden şunu da silahını alayım da. Bu arada kendime hemen bir bandaj falan yapmam lazım galiba ya. Ee, bandaj. Evet. Güzel. Abi kendime başka ne alabilirim? Research, alkol, ee, blade, cleaning, bottle, rough meat. Evet hadi abi gidelim.
Güzel hadi. Gerçi üzerinde başka şeyler olabilir ha. Asker bu yani. Evet bak iki tane şey çıktı üzerinden. Eyvah gel gel gel, görmüyor musun şunu? Oo, içinden para çıktı. Belki e, hayata geri dönersek lazım olabilir o. Şu an abi onları çok güzel vuracağım. Harbiden şu an açık hedefler bana göre. Ama buradan aşağıda kalmışlar galiba. Gelebiliyor olabilirler de. Yani öyle bir olasılığı var. Az önce benim çıktığım yerden çünkü durmuşlar. Aha. O motor nereden geldi lan? Biz geldik değil mi? Abi neredeler? Gözünü seveyim çık. Harika. Bu kadar kolaydı işi. Arkamdaki de geliyor. Evet güzel. Silah ne çıktı, bir şey çıktı mı? Evet pompalı çıkmış. Bak bu güzel silah ya. Bir kere de alıyor yani. Bakalım bitireyim. Yani bu zombileri temizlemek tamamen bana kaldı. Gerçi ekip arkadaşı bulabiliyorum ama hepsini alamıyorum çünkü yani birbirimizle beraber koordine gidebilmek için şeyimiz yok. Sen can çekişerek öleceksin galiba. Evet öldü. Aha bir tane daha çıktı. Şunu bir temizleyelim de. Aa, gel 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 çabuk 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 gel. Gel gel bırak zombiyi. Zombilere mermi harcarsak işimiz zor çünkü. Gel şunu alalım. Araca binerken sıkıntı olabilir. Çalışıyor mu araç? Galiba onun bıraktığı araç. Evet gel atla. Hadi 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 hadi. Aslında bir zombi... Aha. Fazla ateş etme, ateşini harcama lütfen. Gidelim bakalım. Oh öldür öldür güzel. Ekipman arkadaşı işte bu yüzden güzel oluyor gördüğünüz gibi. Aha girdik. Alanı da gördüm. Siyah duman tütüyor. Bu seferki daha mı? Aa yok kırmızı. Yukarıya çıktıkça siyah oluyormuş. Abi onlar nerede? Yukarıda mı? Çatıya mı çıkmışlar? Aa orada bir boşluk var. Çatıdan onları alabilirim gerçi. Dur bakayım. Çok güzel konumda ilerliyorum abi. Var ya onları havadan indireceğim. Yoksa bunun içindeler mi lan? Of. Yoksa o da kötü olur. Karşıma şu an çıkarlarsa çok savunmasız durumdayım. Aa ışık yanıyor abi. Galiba yukarıdalar. Galiba gerçekten. Şöyle sakin sakin ilerleyeyim. Oh. Aha. İşte bak gördüm dediğim gibi yani oldu. Bomba yok değil mi ya? Gel abi gel. Gel gel gel.
Garanti alalım kendimizi. Gerçekten şu an yukarıda da birisi olabilir. Onu... Ah! İşte bu. Abi çok güzel vurdum. Oo, araçları burada kalmış. Çok güzel. <laughs> Şunu çok güzel vurdum ya. Gerçekten muazzam bir vuruş oldu. Ee, bakalım araçları çalışıyor mu? Şunun üzerlerini ara. Ara ara üzerlerini arayalım. Abi üzerlerini ara. Bir tane araç geliyor çünkü üzerimize doğru. Hadi gel. Şu kamyon alabilir miyiz? Ona bakacağım şimdi bir de. Bu nasıl takılı kalmış burada ya? Gerçekten çok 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 acayip yerde kalmış. Şu an çıkarsam bakalım. Ah güzel çıkıyor. Şuradan bir uçma yeri. Aha abi güzel güzel. Burada arkadaş toplayabilirim bak işte. Hayır hayır hayır. Abi çok güzel. Yaklaşıyor yaklaşıyor. Acı bu içinde mi? Bu da içinde. İçinde, bu da içinde. Otoparktan geliyor. Allah cezanı vermesin. Atla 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 atla. Şu an karşımıza çıkabilir çünkü. Şu an çok korkmaya başladım ha. Dur bakayım ya, şurada bir giriş noktası falan filan var mı? Aha. Abi o ne? Of. Of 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 of, görüntüye bak. Allah, yine onlar da geldi. Al al. Hayır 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 hayır. Çabuk kaçıyoruz abi, kaçıyoruz. Çok kötü durumdayım. Canım felaket gitti. Canım gitti, canım gitti. Öldüler mi? Galiba ölmüş olabilirler ha. Sanırım aldık. Tekrardan basıyorum gazı ama. Şöyle üzerine doğru. Gel abi. Aha. Wow. Siz beni buldunuz ha? Gel. Ee, sana güzel bir silah. Gel. Gel sen de. Sana da bir tane pistol verelim. Kendini çıplak hissetme. Hadi gidiyoruz abi. Tekrardan geri dönüyoruz hadi. Ay yok, buradan gidiyoruz zaten. Gerçi çıkış noktası burası mıydı bilmiyorum ama. Gel abi geri dönelim. Çabuk gelin. Eyvah. Yine geliyor abi ya. Konumlanın beyler. Gel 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 gel. Tüm ağır silahları alın.
O çıkacak çünkü buradan. İşte bu çıkıyor. Gel abi. Ateş konumuna hazırlanın. Oha. Abi Allah. Çok abi çok iyi aldık. Bir tane daha, bir tane daha. Abi gelin, dört kişilik araç bulduk hadi. Üzerlerini arayalım, üzerlerini arayalım abi. Üzerlerini arıyoruz hadi. Ne çıkmışsa alalım hepsini. Bunda sopa var zaten. Evet abi güzel. Adamlara bak ya, beni nasıl buluyorlar inanamıyorum yani. Aşağıdaki araca çıkacağız zaten. Bu araç biraz küçük. Atla sen de. Kim var orada? Tamam hadi ateş edin onlara. Biz az önce nereden uçmuştuk? Aynı şekilde uçalım abi. Evet şuradan uçtuk. Hadi bakalım. Sıkı tutunun ha. Hohoho. Abi mükemmel. Hii, aa! Birisi gitti. Birisi gitti, inşallah ölmez. Oo! Öldünüz mü beyler? Harbiden yazık oldu. Ya, silahları al abi üstündeki. Gittiler ya. Abi ne bileyim ya, açık kasada böyle bir şey olacağını hiç tahmin etmemiştim. Hadi abi güzel atladın. Bir de yukarıya birkaç kişi bulmamız lazım. Şu ateş etmiyor muydu bu araç ya? Şu, dur bakalım abi. Şu hemen gideceğimiz noktayı da işaretleyelim en azından. Hangi noktadan buraya girebiliriz? Şuradan dönelim çünkü ee, diğer noktalar biraz sakıncalı. Oh! Güzel, harikasın. Bak bunu sevdim. Mükemmel. Çabuk abi yetişmemiz lazım. Çok yakında diyor. Ona da gidelim. Gerçi kendimize birkaç arkadaş daha bulsaydık çok iyi olacaktı ama iki tane arkadaşımızı kaybettik. Oh, aşağı düşeceğim diye çok korktum. Ha, yine bir tane geliyor bir ekip. Bizim silahlarımızı almaya çalışacak. O yüzden çok acele etmemiz gerekiyor. Çabuk çabuk çabuk. Fazla bir yakınlık mesafesi var. Yani gittiğimizde onları öldürmeden belki onlar gelebilir. O yüzden kendimizi korumamız için konumlanmamız gerekiyor. Daha sonra da çok gece vakti olduğu için e, kamp ateşi yakıp konumlanacağız. Çadırımızı falan kuracağız. Neticesinde bu aracın içinde... Aa! Nerede? Çok sakin ilerlemeliyiz. Ateş nerede? Alt tarafta falan olabilir mi? Alt taraf çünkü çok e, sakat bir yer ama. Aha. Hii, eyvah eyvah. Orada ateş yakmışlarsa şurada kimse var mı acaba? Dur abi konumlanalım, sniper var.
Sen onları vur. Sen onları vur abi. Kimse yok burada. Aşağı düşmüşler. Araç burada aşağı konumlanmışlar. Hadi atla. Gel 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 gel. Çalış. Çalış. Oh. Gördüm. Yukarıdan vursak nasıl olur sence? Bence güzel olur. Bomba olsaydı daha da güzel olacaktı ama gittik yani bir paketlemede şey tutuyorlar ya, top tutuyorlar. Şurada birisi vardı abi. Şurada birisi vardı, hadi. Harika. Kaç kaç. Fark ettiler şu an bizi. Şimdi diğer taraftan saldıralım hadi. Çapraz ateşe tutalım. Sen de diğer tarafa gitseydin ya. Oo, gördün mü? Bana konumlanmıştı. Gel abi gel gel. Şimdi diğer taraftan bir de şey yapalım. O içeride birisi olabilir çünkü. Gel. İşte bu. Sanki birisi daha var gibi geliyor ama şurada. Çimenliklerin arasında gördüğüm gibi. Abi hadi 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 ateş et ateş. Kim ateş ediyor çabuk. Kim ateş ediyor, öldür onu. Of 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 of, çok kötü konuma geldik. Çok kötü konuma geldik. Arka tarafta da kişiler var. Abi hemen şuraya. Bak bak bak. Geldiler işte. Abi çok ölebilirim bak. Ölebilirim. Çok kötü durumdayım. Aha. Aldım aldım. Yaşayan kalmadı galiba değil mi? Sen de iyisin. Kesinlikle e, kabul ediyorum. Yalnız şuradan bana birisi ateş etmişti ya. Aha. İşte bu, aldım. Daha da ateş edebileceklerini sanmıyorum zaten. Son paketimizi de alalım da bir kamp ateşi kurup. Sanki şu yukarılardan birisi ateş ediyordu ama şunun içerisinde birisi olabilir mi? Çünkü bizi tepeden taramak isteyen olabilir. Şöyle bir bakalım abi. bir, iki, üç kişi aldık. Bir tane de şuralarda sanki var gibi görmüştüm ama kaçmış olabilir. Buralarda hiç kimse yok değil mi? Paketi alacağım çünkü. Gidelim abi. Güzel. Gerçekten çok sevindim. Bir tane daha paket ele geçirdik. Şu fabrikanın içinde bir ateş şey kurmamız daha mantıklı olur. Arkadaşımı mı kaybettim ben? Abi çok güzel.
Ben burada e, kamp kuracağım. En azından konumlanmak için kapalı bir mekanı var. Hem soğuklardan korur beni hem de şuraya bir ateş yaktıktan sonra olayımızı bitiririz abi. Şöyle bir e, kapalı gizli bir yer olsaydı aslında daha da güzel olabilirdi ama yapacak bir şey yok abi. Hemen şöyle bir envanterimize bakalım. Şuraya bir ateş yakalım abi. Ee, flare, tent. Şuraya da bir azıcık ateş atalım. Bırak abi. Bandajlarla kendimizi iyileştirdik. Güzel. Ee, şuradan hemen et met etim gerçi yokmuş ama. Evet abi. Aa bak görüyor musun? Sıkıntı bu. Yok abi buradan kaçmamız gerekiyor bak. Tekrar başka bir yere kuracağız. Çok güzel ışığa doğru gidiyorlar. Salak bunlar. Ee, şunun üstü. Şunun üstünü kabullenebilirim ama çıkacağımız belli değil tabii ki. Çıkamayabiliriz oraya. Atıyorum ama buraya kurduğunu gösteriyor. Normalde e, çadır kurması lazımdı. Evet yok. Ee, şöyle bir seviyemize gerçekleştirelim. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bu oyunumuzu sevdiyseniz kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız. Bundan daha çok istiyorsanız da bundan sonrası arkadaşlar Walking Dead olacak. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.